otuz ikinci Peryön İnsan Odağındaki Yönetim Kongresi'ndeyiz ve bu podcast ve YouTube yayınını tam da konuya uygun olarak Odağında İnsan Var e, konu başlığında Saide Kuzeyli ile başlatacağız. Kongre yoğunluğu arasında Nurus'un kalma podu içinden kongre gürültüsü bize değmeden kısa bir sohbet yapacağız.
Evet.
Hoş geldiniz Saide Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bir Saide Hanım dedim böyle düzgün düzgün ama sektörde biz size Saide Hanım <laughs> deriz.
Saide Hanım der. Doğru. Çok doğru.
Ee, çok iyi tanıyoruz ama tanımayanlar için kısaca kariyerinizi söyler misiniz?
Tabii hemen. Biraz uzun olacak. <laughs> Ee, işte üniversite sonrası İş Bankası'na girmek gibi bir çok akılcı bir adım attım. Yani bilmeden bana ne getireceğini ama önemli bir kurumsal deneyim yaşattı bana İş Bankası. Hala çok büyük minnetle anarım. Orada o zamanlar öyleydi. Hala da öyle tahmin ediyorum. Uzman yardımcısı diye girdim. Eğitimci diye bir e, posta girdim.
Eğitimci İK'cı olacağınızı biliyor muydunuz?
Kesinlikle bilmiyordum. Yani bunu söylemekte bilmiyorum. Kimseye ilham verir miyim? Tam tersi acaba cesaretle kırarım. O zamanlar bu dediğim tabii yetmiş yedi yılında, yetmiş sekiz yılından bahsediyorum. E, personelcilik diye bir şey oldu hepimiz biliyorduk. Her şirkette var böyle eğitimcilik, işte insan kaynakları falan böyle bir şey yok. Eğitim, ben eğitimciliği doktor, o zaman master yaptığım için ders anlatacağım diye girdim. Ya başka daha saf yani bir nedenim olmadan ders anlatırım dedim. Hakikaten de ders anlatım ama işin altında tabii ciddi bir bankacılık eğitimi gerekti. Daha sonra bu Özal'la beraber özelleşme işte furyasında dış ticarete çok aracılık eden Interbank'a transfer oldum. O benim belki de hayatımın dönüm noktası oldu. Daha sonra orada da işte bir süre çalıştıktan sonra yine bu yenilenmenin eşiğinde olan büyük bir ticaret bankası, Garanti Bankası transfer oldum. Orada hakikaten uzun yıllarım geçti. Belki de İ K'nın gerçekten iniş çıkışını orada tanıdım. Sonra da bir, evet.
Burada Garanti Bankası'nın büyük transformasyonunda yer aldınız Akın Öngör'le birlikte.
Tabii tabii kesin. Yani bu beraber hatta İbrahim Betil'le başladı. En son etapta da hayatımın, o da bana bir büyük bir tecrübedir. Hatta bir onurumdur. Yaklaşık galiba üç buçuk sene falan işte Humanitas diye bir daha <laughs> benzeri yapılamayan, denenemeyen, belki de cesaret edilemeyen, İdil'cim sen de beraberdin benimle orada. Bir tecrübe yaşadık. Üç buçuk sene bir genel müdürlük. Ne demek bu? Bütün bir grubun galiba yirmi üç bin küsürdü o zaman bütün Doğuş grubu. Bütün İ K'sı biliyorsun bize bağlıydı işte. Orada da büyük bir macera yaşadık. Hep biz sonra ön camdan hep beraber çıktık. O macera da öyle bitti.
Bir gruba bağlı merkezi insan kaynakları hiç yönetilmedi galiba, değil mi?
Benim bir, yani tabii ki her var tabii.
Ufak ufak outsource'lar var ama.
Yani her holdingin tabii ki holdinglerin İ K'sı var ve de yönlendirme, işte e, ücretlendirmede esasları, değerleri koyma gibi çok önemli vazifeler yapmak da bizim hakikaten icranın da içinde olduğu için benzersizdi. E tabii iktidar savaşlarında icra alan, e, İ K alan falan bu yürümeyeceği belli de biz yürüteceğiz zannettik. Çünkü o zamanlar kendimize pek güveniyorduk. İyi de Yani yaptık, belki Türkiye'de denenmeyen bir şeyi biz denedik. Hep bunun onurunu yaşadım. Ben sizlerle beraber yaşadım.
Öncü bir fikirdi yirmi dört sene önce bunların yapılmış olması.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Yani yirmi dört sene oldu değil mi? İnanılmaz bir şey.
Belki de misyonu bu kadar çok İ K'cıyı, başarılı İ K'cıyı sektöre kazandırmaktı.
Ne güzel söyledin. Ne kadar güzel söyledin.
Yani oradaki bütün arkadaşların şu anda C-level'da olduğunu biliyoruz.
Kesin. Ya ben olmayan var mı diye yani sorsam bilemem. Ee, bana büyük bir tecrübe oldu o. Belki o yaşadığım, yani bir, bir anlamda ilk defa hayatımda müşteriyle tanıştım ben orada. Daha çok kurumsal müthiş bir korganın içindesin. Mis gibi bütçelerin sen. Bir de harika genel müdür, genel müdürlerim oldu. Belki bu danışmanlık diyeyim bir anlamda hümanitist, iç danışmanlık beni daha sonraki yirmi yıllık kendi danışmanlığıma taşıdı. Belki o, o açıdan da aslında hakikaten minnetim var. Yapamadım, cesaret edemeyebilirdim o deneyimi yaşamasam diyeyim. Evet.
Bir kurumun içinde ya da kurumların içinde yirmi yıldan sonra bir de dışarıdan bakarak yirmi yıl geçirince temel farkları neler görüyorsunuz insan yönetiminde?
Evet, aynen. iki yirmi yıl geçirdim. Ee, şöyle bir kere bir çok açık, yani en azından ben kendi tecrübemi anlatacağım. Başkalarının belki de ben de farklı. Benim realitem şuydu. Eğer bir kurumda hele İ K'ya hakikaten inanan ve en büyük stratejik adım olarak gören bir genel müdür varsa ki ben müthiş şanslıydım bu açıdan. Akın Öngör'ü şimdi e, büyük bir saygıyla yad edeyim. Senin de zaten genel müdüründü.
Bizlere de değdi.
Aynen, hem de nasıl. Onun liderliğinde İ K'dan sanki daha önemli hiçbir fonksiyon yokmuş gibi neredeyse bize yol açıldığı için dünyaları devirdi. Biz de tabii deliydik, doğru. Onu ben de katılıyorum. Hani o, o dünyayı devirmen için izin alırsam yapmazsın. Harika bir ekip vardı. Benim demin bir grupta konuşuyordum beni tanıyan. İngilizce söyleyeceğim, kusura bakma. The Perfect Storm dediler. Yani İngilizce bir tabir vardı. Yani mükemmel fırtına.
Mükemmel fırtına.
Bir kere olacak bir şey. Ben de bunu nereden öğrendim? Seinfeld dizisinden öğrendim. <laughs> Ya bir daha o fırtına yakalanır mı? Ee, hepimizin beraberliği bu hale gelir mi? Karakterler uyuşur mu? Biz böyle bir genel müdür olur mu? Böyle bir holding olur mu?
Kurumsal değişim dönüşüm için yani söylediğiniz şey birkaç unsur bir araya gelmek zorunda.
Evet. Kesin doğru. Kesin.
Bunlardan bir tanesi çok kuvvetli bir lider.
Katılıyorum. Korkusuz diyelim. Heh.
İnsan kaynaklarının bu konuda.
Doğru. Devamlı öğrenme gibi değil. Yani ben mesela sende de hep onu görürüm. Ee, İ K'da kimin başarısız olduğunu düşündüğüm, bazen kendi kendime düşünürüm. Harika okullar olabilir ama kendini yenilemeyen, etrafa bakmayan, bir de kendini sorgulamayan, e, evet ama sız konuşamayan, onlarla bu iş olmuyor. Kendi tamamen unutursan, bu ne yapıyor, şu ne yapıyor? Yani hatırlar mısın? Her gittiğimiz e, konferanstan zır deli fikirlerle dönerdik. Belki onun yüzde onunu yapıyorduk ama yani Türkiye piyasasında onu sunmuş oluyorduk. Sonra birileri belki düzeltip yapıyordu onu. Yani bu benim tabirimi e, mazur görürsen azgınlık katsayısı benim tabirimle İ K'nın çok önünü açtı diye düşünüyorum. Azgınlığı iyi anlamda kullanıyorum. Cesaretli olmayı.
Peki bütün takım azgın olmuyor, bütün takım tutkulu olmuyor.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Gözleminiz nasıl? Peki o tutkulu olmayanları nasıl o hikayeye dahil etmek gerekiyor?
Evet. Ne güzel soru. Harika bir soru. Sanıyorum şöyle.
Bu da Saida'nın teorisi yirmi sekiz. <laughs> Şimdi e, böyle çok eşitlikçi davrandığım zaman, tabii kişilik bu tabii. Alçak gönüllü, eşitlikçi, hep beraberiz. Hani benim ünvanım gelen tabii. Hep beraber hadi yapalıma cevap vermeyen çıkmadı gibi geliyor bana. Öbürsünü zaten almıyorsun yanına. Yani bu el ele verme psikolojisi, el ele verme çağrısı, daveti ben de cevap buldu. Ama tabii şimdi itiraf edeyim, senin gibi olağanüstü insanlar da var. Yok, bunu söylemeden geç birisi söylesin. Yani çok genç olmana rağmen senin ve senin gibiler pek çok harika arkadaş vardı. E onlar da beni buldu. Ne büyük şans ya. Ne büyük şans. Ha ben de sizi kaçırmadım. O da doğru. Benim böyle bir ukalalığım vardır. Vefa denir hani. E, belki biraz Türk kültürü. Yani vefa filan hikaye. Ya şöyle hikaye. Sen vefa yaratmazsan neye vefa göstersin sana insan? Neden sadakat göstersin?
Tabii.
Yani sen ona vereceksin, o da sana verecek. Yani böyle bir, işte dediğim gibi yine The Perfect Storm'a döndüm. Harika insanlar geldi. Ki dediğin çok doğru. Harika insanlar zaten gelemezdi başka yere. Yani Garanti'nin beş altı tane genel müdür çıkarması gibi bankada. O da bir Perfect Storm'du işte.
Çok doğru.
Evet.
Ee, bir yandan da mesela yetenek yönetimi yapmazken, tüm çalışanlar için tüm imkanları verirken aradan farklılıkları seçip farklı davrandım diyorsunuz aslında bir yandan da.
Kesin.
Ve bu şu anda yetenek yönetimi dediğimiz şey kurumsal olarak.
Evet, o zaman da öyle diyor ama değil yani yaşayarak, bence değil, yaşayarak yap.
O zaman adı öyle değil, yaşayarak yapıyordunuz.
Çok doğru.
Aslında hissi kabla içinizden geldiği gibi yapıyordunuz, doğrusu gibi.
Doğrusu diye geldim. Evet. Orada benim bir e, vazgeçilmez diyeyim, kırmızı çizgim var olduğunu şimdi anlıyorum. O biraz aileden de gelen bir şey. Yani böyle çok ahlaklı bir bürokrat babayla büyüdüm. Ben olağanüstü öğretmen, anneanne, babaanne falan tabii aileden oluyor. Ama asıl geçenlerde Boğaziçi'nde bir davet aldım bir konuşmada. Kendi kendimi çok beğendim, söyledim. O da şu, eğer bir şirket, aile olabilir, şahıs olabilir, büyük, küçük, global, liyakat diye anlatacağım, meritokrasi dedikleri. Buna sadakat göstermezse dünyanın bütün yetenekleri gelse bir ancak bu kapıdan girip bu kapıdan çıkıyorlar. Ya onun gibi bir şey. Yani liyakat şu an Türkiye'nin de çok ihtiyaç olduğu bir değer diyeyim. Vazgeçilmez değer. Adaletli olacaksın. Dolayısıyla belki mesela Garanti'nin başarısı, hep ben onu düşünürüm. Hiçbir başka gerekçe olmadan, hiçbir başka neden aramadan en iyiyi ha atadık. Yüzde on hata yapmışızdır.
Tabii.
Eminim. Ben yüzde on beş. Bilmem ne kadar. Ama en azından hatayı düzelttik filan.
En büyük adaletsizlik eşitlik aslında, değil mi?
Yani, yani bu hani yani hani siyaseten doğruculuk filan woke mok deniyor.
Herkese aynı davranmaya çalışıp.
Yok böyle bir şey. E, demin dinledin, belki sen de dinledin. Ben de öyle bir Harvard araştırması biliyorum. Doğruysa belki biraz Amerikancı bir yaklaşım ama bir şirketin yüzde seksen başarısı yüzde yirmi insan karşılıyor. Peki yüzde seksen olmasın. Yüzde altmış olsun. Yine bir belli kesime müthiş dikkat etmen gerekiyor. Ve yani ona yatırım yapacaksın. Ha, orta altmış yetmişte onlara da bakacaksın. Onlara eğitim eğiteceksin falan. Şimdi yeni numaralar çıktı ya, bir reskilling bilmem. Biz o zaman onları öyle bilmiyorduk. Biz de iş başında eğitim, yeniden eğitim bir. Yani aslında kök değişmedi.
Kök değişimi.
Kök değişmiyor, aynı şey yapıyor.
İK hep vardı diyorsunuz hep.
Ha benim bir takıntım yani şimdi <laughs> takıntı bir tanesi, kimse bana bu konuda gel konuş falan demedi ama takıntımdan bir tanesi şu, şeyde uyandım ben bunu, epey bir sene oldu. Osmanlı'nın devşirme sisteminde gördüm. Yani orada veya hani dünyanın her bir imparatorluğa git veya e, Gladyatör filminde hissetmiştim bunu. Diyeceksin ki ne absürt bir şey. Gladyatör filminde bilmem İspanya'da yaşayan bir adamı alıyor vali olarak bir yere gönderiyor. <laughs> İnsan kaynakları yönetimi bu. Yani herkes de kralın oğlu değil ki. Nepotizm yok o. Ve Osmanlı'yı düşün. Yine de en iyi yapmaya çalışıyor vezir. Yani insan kaynakları bir yeri bulmuş gibi şımarıklık yapmamıza gerek yok. Hep vardı ya. Ha, bugünkü çağ müthiş rekabete karşı ve olağanüstü bir İK yönetim modeli çıktı ortaya ki işte onsuz da olmuyor. Onun için Akın Bey'in dediği en stratejik partner insan kaynakçıdır der ya o filan.
Ben bile hesap ettim, otuz senedir bu kongreye geliyorum. İnsan Yönetimi Kongresi adı değişti, şekli değişti ama her zaman İK'cılar bir araya geldi.
Biliyorum. Doğru.
Böyle onar yıl, onar yıl, onar yıl geri dönüp yaka kartlarıma baktığımda konular, temalar ne kadar çok değişiyor diye de görüyoruz.
Hmm. Ha. Ne kadar doğru. Ne kadar doğru.
Sizce şu anda e, hani challenge'lar, uğraşılması gereken ana konular, meritokrasi hariç, liyakat hariç ne var?
Onu, onu da söyledik zaten. Şimdi bugün hissettiğimi söyleyeyim. Hani paylaşmamda herhalde bir mahsur yok. Belki kendi tecrübemi yansıtıyorum. Doğru. Onu, onu çok diyorum beynimde ve etrafa. Ben şunu gördüm. Sen ve ekibin ne kadar iyi olursa ki benim başıma geldi bu. Süper ol ya. Eğer en tepedeki karar verici, ister hissedar de bunu ister C E O değil. Eğer o sana el vermezse, inanç göstermezse mucize yapmaya imkan yok. Belki ne zaman var? Ben ailenin ortağı şirketi, yani sahibi kızı falan olsam belki baskı yapabilirim ama yani buradaki İK'daki en büyük formüldeki katkı payı olağanüstü bir lider. Dediğim gibi bu hissedar da olabilir. Ya o olmadan ha şunu iddia edebilirsin haklı olarak, çünkü sen de o yollardan geçtin, çok iyi danışmanlıklar yaptın. İkna etme yükümlülüğü var, doğru. Ama bir yere kadar işte. Bir yere kadar.
Evet, bir de belki her şeyin iznini almak zorunda da değiliz. Ufak ufak iyileştirmeler yapabiliriz.
O da doğru. Yani o benim azgınlık katsayısına dönüyoruz oradan.
<laughs> Evet, o e, ne derler, hesaplanmış riskler alınabilir.
Haklısın, haklısın.
Etikse, legalse, işveren için iyiyse, maliyet açısından sıkıntısı yoksa.
Yani ay çok doğru, çok doğru. Yani yürüyüp gitme derim hani ben.
Evet, evet.
Bazen yürüyüp gitmek lazım. Ama işte güvenmen lazım yine. Başına bir şey gelmesin.
Yine de başına bir şey gelmez.
Ama haklısın. Yani cesareti orada ben narsizme kadar giden cesaret hakikaten bir ben bunu yapabilir miyim? Bunun sonucu dolayısıyla orada da orada da belki verilerle hareket ettiğin için emin olacaksın kendin. Olacak diyeceksin filan. Yani duygularla değil de belki bazen verilerle ikna etmek lazım. Evet, ben böyle görüyorum.
Tabii. Peki size şu anda danışman olarak çok başvuran oluyor doğal olarak.
Tabii.
Genelde hangi konularla geliyorlar? Nasıl bir ihtiyaç görüyorsunuz?
Şimdi şu e, çok güzel bir soru bu. Çok gerçekçi olmayan E, talepler de olabiliyor zaten. Ne demek istiyorum? Ben mesela mutsuz hissediyorum çalışanlarımı. E, ne yapabilirim gibi ve çok aslında temiz bir soruyla başlanıyor bazen. İki tane bir workshop yaptığı zaman şu çıkıyor ortaya ki ücretler düş atıyor. Veya işte baskıcı bir bilmem e, yönetim var. Genellikle benim şu an gördüğüm e, daha çok değerlenme merkezi var. Orada da yine yeteneğe dönüyoruz.
Hı hı.
Yani insanlar hata yapmak istemiyor.
Bütçemi doğru yöneteyim, doğru insanlara yatırım yapayım.
Haklı. Doğru alayım falan. Yani şu da var, ben bankanın ismini vermeyeyim. Bir bankada inanılmaz bir şey çıkmıştı ortaya. En yüksek puanla bir bankanın uzman kadrosuna giren bir kişi, uzman girenlerin başarılarına bakıldığı zaman onların en başarılı olmadığı görülüyor.
Hı.
Sonra banka gitti, sınavını değiştirdi falan, öyle şeyler biliyorum. Yani görebildiğim doğru değerlendirme yaparsam. İkincisi de e, şirkete bağlılığın e, eğitim boyutu da çok talep geliyor ki çok haklılar. Yani dışarıdan gelen bir kişinin bağımsızlığında belki çalışanların daha güvendiğini görüyorum. Daha içini döktüğünü görüyorum. Yani aslında ne görüyorum en altında İdil? Müthiş bir iyi niyet var aslında. Bu çok önemli. Üçüncü de üniversitelerin masasına oturduğu gün üretime başlayamayacağını gör, yani üretecek insan yeteneğini yetiştirememe olasılığı çok yüksek oldu artık.
Hı, sistemsel daha büyük bir problem.
Yok. Sistemsel. Dolayısıyla onların ciddi bir eğitim, yani hakikaten retraining gibi yani laflar var. Dolayısıyla bunlarla görüyoruz. Yani yeniden kazanma, yeniden sisteme sokma falan bunlar diye düşünüyorum ama tabii tabii.
K P I'ler de değişiyor değil mi? Artık turnover çok ölçülmüyor ama o insanın gitmemesi önemli.
Bence hiç ölçülmüyor. Ha, yani spesifik yani dediğin o yine yüzde yirmi seksen Pareto'ya dönüyorsun.
Tabii.
Yani en akıllı şey dediğin gibi liyakatla zaten yükseltme garantisi veriyorsan sen o kişiye. Bir de eğitimine falan değil. E zaten gitmesi çok zor ya. Çok istisna bir şey olması lazım. Yani kocam doktor, Amerika'ya gidiyorsun, bir şey yapamıyorsun zaten. Kalkıp gidiyor. Dolayısıyla doğru. Yani liyakatla inandırırsan, güven duyurursan, hani sadece lafta kalmaması lazım. Ee, sınavını açık seçik yapabiliyorsan, bir günün birinde birinin tanındığını bilmem tepeden gelen biri oturup oturmuyorsa, yani bir şirketin başarısız olma imkanı hakikaten görmüyorum. İK anlamında söylüyorum.
Çok güzel bir model gördüm geçen de. En alt seviyeye, çalışanın tatmini için en alt seviyeye işte ücretin doğru olması, işinin için doğru kaynaklarının verilmesi, işte ekip çalışmasının iyi olması gibi şeyleri koymuşlar.
Evet.
Bizim çoğu şirkette hedef diye gördüklerimizi onlar sadece tatmin yaratan basit unsurlar diye koymuş.
Ha.
Bir üstünde eğer işini yapma özgürlüğü, daha ünvana takılmadan kararlara katılma şansı varsa bir üst seviyede, en üst seviyede de burada da çok konuşulan kongrede purpose, anlam konusu var.
Evet. Evet. Ha. Çok çok. Tabii. Çok çok. Anlam çok çıktı, evet.
Biz hep daha alt seviyelerde uğraşıyoruz değil mi çoğunlukla?
Haklısın. Yani şu doğru. Çok doğru bir şey yakaladın. Şimdi alt seviyelerin e, travması da çok arttı. Bugün çok konuşuldu. Yani inşallah birileri söyler. Yine bir yeni bir üniversitedeki öğrencilerle yaptığım konuşmada içim daraldı. Yani şöyle daraldı.
Herkesin girebileceği bir sınav olduğu varsayımından ben konuştum onlar. Yok filan dediler. Yok öyle bir şey. Çok iyi bir üniversite. Dolayısıyla şu, şu, o çaresizlikle beraber bugün de demin de o konuşuldu. Ücret yetmezliği, ücret yetmezliğinin getirdiği iş değiştirme derdi, hibritten çok işte evden çalışma isteği. Yani hayatı daha kolaylaştırma, daha az azap haline getirme güdüsüyle hareket eden bir ordu var karşıda.
Yaşamsal kaygılar çok öne çıktı.
Yaşamsa ha daha daha sen de insan kaynakları müdüresi incini takıp geliyorsun. Ben şimdi ne yapayım bunları? Çok doğru.
Tabii.
Ee, onların yanına inme. Yani sanıyorum benim zamanımdan farklı olan bugün çok daha kolay olduğunu zannettiğim açık mavi yaka veya birazcık yani bej beyaz yakanın bugün daha zor elde, e, işlendirilmesi. Çünkü hayat dediğin gibi o kadar ağır geliyor ki öyle işti, kültürdü, e, bana işte yirmi üç Nisan'da parti yaptı, yılbaşında bilmem hediye ver, onları falan gelmiyor insanlar artık.
Peki.
Hardcore parasına puluna bakıyor.
Ee, çok hızlı bir mentorluk seansı almış olduk sizden. Ben dahil birçok İK'cının mentoru ablasısınız. Çok teşekkür ederiz.
Ne kadar, ne kadar onur, ne kadar onur duydum, ne kadar güzel.
Hala da öğrenmeye ve yetişmeye devam ediyoruz. Ee, yine sizin bir lafınız vardı. Geçen kongrede karşılaştığımızda demiştiniz ki insan kaynaklarının rönesansını yaşıyoruz.
Ne demiştim? Aa,
İnsan kaynaklarının rönesansını konuştuk tekrar. Çok teşekkür ederiz.
bu onur benim de, çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Sessiz odamızdan çıkabiliriz artık. <laughs>
Harikasın. Nasıl oldu?
Çok güzel oldu sizinle.
Bence normal oldu.
Ben çok beğendim. Her zamanki gibi çok heyecanlıydı.
Aa canım. Ha çok güzel. Kendi kendimiz konuştuk. Şunu ben takdim edeyim.
Dışarıda çıkaralım.
Pardon, pardon. Hemen.
Ha, burada çıktı zaten.
Ah canım benim. Hadi bu işte bitirmek.
Gelin.
Ben bir şey almadım değil mi? Hep her yerde bir şey bırakın.
Hayır, burada da fotoğraf çekelim.
Ayrı bir fotoğraf hep
Kadrajdan çıkıyoruz.
Ya tamam.
Çıktık. Tamam. Çekim bitiriyorum.